TikTok'un en çok para kazanan fenomenleri belli oldu. Son günlerde kapatılma tartışmalarıyla gündemden düşmeyen sosyal medya platformu TikTok'un en çok kazanan fenomenleri açıklandı. Fenomenler kişisel ürünlerin satışıyla veya sponsorlu videolar hazırlayarak son 12 ayda milyonlarca dolar kazandı. TikTok'a katılmadan önce ün kazanan aktörlerin ve müzisyenlerin yer almadığı listede fenomenlerin 30 Haziran 2019'dan 30 Haziran 2020'ye kadar elde ettiği vergi öncesi karlar sıralandı. İşte Forbes'in açıkladığı verilere göre en çok kazanan TikTok fenomenleri: Addison Rae 5 milyon dolar, Charli D'Amelio 4 milyon dolar, Dixie D'Amelio kazancı 3 milyon dolar, Loren Gray kazancı 2,5 milyon dolar, Josh Richard kazancı 1,5 milyon dolar, Michael Lee kazancı 1,5 milyon dolar, Spencer X kazancı 1,5 milyon dolar.